Saber'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Saber'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son gelen güncelleme ile ve yeni gelen sezonla oyuna tekrar başladık. Hemen silahımızı alalım. Kuantumu ver abi. Bir de sniper çıktı. Onu ben bir alayım abi. Eklenti o çünkü. Level atabiliriz belki. Geç abi. Var mı kimse? Bu arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Nasıl gidiyor? Ya alamadım ya. Şunu ver abi. Ha. Arkadaşlar nasıl gidiyor hayat? Yaz sıcaklar geldi. Cayır cayır yanıyor her yer. Ben İstanbul'da ikamet ediyorum. İstanbul'da nem oranı günde %70, %80 oluyor. Yani şaka gibi ya. Oturduğumuz yerden terliyoruz. <coughs> Ay. Hemen bir an önce adam bulup indirelim. Aha ses aldım. Ses aldım. Geliyorum, ses aldım. Oğlum öldürme. Öldürme. Diğeri nerede? Bir ses daha aldım ben çünkü. Nerede diğeri? Lan. Lan. Oğlum. Allah Allah. Ayar oldum ya. İndiremedim onu bak. Kendine gel. İbrahim kendine gel. Allah Allah. Adamı indiremedik ya. Ha bu arada 3 parmak oynamaya başladım arkadaşlar. O almış olduğum kol var ya. Onunla artık oynamıyorum. Bilginiz olsun. <coughs> Yani artık kolda... Aa, one minute. Bir dakika. Aa, kas gözüküyor. Daha önce gözükmüyordu. Yeni sezonda gelen bir eklenti mi acaba bu? Ama bence daha güzel olmuş. Hele şu 3. seviye yeleği giydiğim zaman nasıl bir efekti olacak? Yani nasıl duracak? Üstte çok merak ediyorum. Bakalım. 3 seviye bir dizelim üstümüzü. Haydi buradan gidelim. Burada bir
I have 2x scope.
artık burada bir artık burada bir cicik olmaz derken Bir tane de var. Bir tane daha var abi. Ay, seviye 2 yelek. Üstümde bak arkası şey oldu. Delik delik oldu. Balık sırtı gibi oldu. Oğlum lan. Oğlum lan. Ya var ya. Sen de niye sıkmıyorsun kardeş lan? İki tane sıktın sonra bir daha sıkmadın lan. Odasını aldı. Yukarı çıkak. Haydi baba. Tam buradan gidelim. Adam bulalım, indirelim diyecektim. Karşımıza adam çıktı ya. Bir dakika. Geliyorum. En çok şuraya atlayan oldu bakın. İşaretlediğim yere en çok atlayan oldu. Bir oraya doğru gidelim isterseniz. Kendinizi öldürmeyin çocuklar. Ben geliyorum. 4 kill ve 63 kişi var şu anda. Bir ses duysam çok güzel olacak aslında var ya. Hani gerçekten can yakacağım. At abi, işimize yaramaz, at abi. Güzel. Lootumuz da iyidir. Lootumuz hoşdur. Hoş. Çok hoşdur lootumuz. Dur. Dur yolcu. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı. Neredesiniz lan? Arkadaşlar harbiden ses alıyorum. Es alıyorum. En sevdiğim Omega'da var ya. Bunda seviye 2 kask var, haberiniz olsun. Onu bir alalım. Senin arkadaşların nerede emmoğlu? Arkadaşların nerede emmoğlu? Of, 2 levelde ayakkabı varmış. 2 seviye kaskı bir bakalım. Oldukça very good. Daha demin ne dedim lan ben? Very good mu dedim? Very good diyeceğime. Ya bak. Seviye 2 üstü ayakkabılar çok iyi ya. Baksanıza nasıl pır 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 gidiyor. Çok hızlı gidiyorsun. Ben drop'a gidiyorum abi. Kes. Face'ten şeyler gelmesin bana. Sessiz almayı unuttum telefonu. Ya of. Çok sağlam vurdu ha. Lan in lan, in lan, in lan, in lan. Lan oğlum lan. Oğlum ölüyordum lan. Şşş. Alo.
Sen bana beni öldürmek istiyor ha? Dur bakalım. Dur bakalım. Şu arabaya binelim mi? İzin var mı arabaya binmeye? Oo, arabamıza bak. Rengi değişti. Geliyorum. Drop. Birkaç kişi daha orada olursa sevinirim yani. Gelir gelmez. İşte epic diyor. Yani biz galiba şey yaptık. Değil mi? Seviye 2 yaptık. Araba geliyor. Bizimkiler mi? Aynen. Tamam. Ben sana onu kekledim. Bana birkaç kişi daha lazım. Yani 7 kill'le bitirmek istemiyorum bunu. Bu arabayı sürebiliyor muyuz Emmoğlu? Yok. Patates. Kim var orada ya? Abi beni heyecanlandırmayın lütfen. Nereye gidiyorsun lan? Lan nereye gidiyorsun lan? Oğlum gitme lan. Oğlum beni de al lan. Arabayı alayım ben hemen. 4 tane bombamız var, güzel. 2 tane enerji şeyimiz var. Enerji içeceğimiz var. Şunu bir kullanalım abi. Hemen şuraya gidelim, ne dersiniz? <coughs> Ya bu aralar kuru kuru öksürüyorum. Korona mıyım acaba ben? Bilemiyorum. Abi. Sür aracı. Tatava yapma bana. Kötü olur. Dur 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 dur. Tamam. Şunda da bir seviye 3 çıksın bana baba. Seviye 3 kas çıktı. Bakayım. Bir saniye. Şöyle bir inceleyelim. Şimdi bak. Her şey okey, tamamım. Çok güzel duruyor kask, tamam mı? Abi zırh neden yok? Ya bana bunu birisi açıklasın. Zırh neden yok? Yani böyle ne bileyim sadece kafanda bir tane şey varmış gibi, şapka varmış gibi, kask varmış gibi. Hani zırhı da yapsalardı çok güzel olurdu diye yorum yaparken birisi bana merhaba dedi. Arkama ne ara geçtin sen? Üzgünüm, ölmek zorundasın. Alabilir miyim sana, neler var? 4x var. Boş koy. Boş koy abi. Biz hemen gidelim. Daha fazla alandan yakalanmadan bas gaza abi. Çarpa çarpa gittiğim için arabam yanıyor. Of. Ateş edeni severim. Ateş ettikten sonra öleni daha çok. Lan nereden vuruyorsun? Seni gördüm lan. Omega'nın işte 75 mermi olunca bir tane daha ses duydum ama ben.
Sanki biri daha ateş etmişti bana ama. Dur bakalım. Çıkacak o da. Hadi elma dersem çık, armut dersem çıkma. Bunu yazmayı unutmayın arkadaşlar. Doğru mu söylüyorum, yanlış mı söylüyorum? Armut dersem çıkma, elma dersem çıkmıydı. Elma dersem çıkma, armut dersem çıkmaydı. Şaibeli. Çözemedim şu an. Var mı arttıran arkadaşlar? 9 kill'le bitirmeyelim bu oyunu. Adam bayağı daraldı. Ya ben işte böyle sesleri çok seviyorum bak. O. Ulan seksek. Bot bu. O bottu. Önündeydim, vurmadı çünkü bana. Patla. Bindiğimiz arabalar patlamıyor galiba. Son 3 kişi. Pardon. Son 4 kişi. O adam ben alacağım. Ya abi çaldı ya. Ya mermi nasıl biter ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Bir poz verelim mi? Bu kaskla bir gel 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 yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel. Gel gel yanıma gel. Abi gelsene, resim çekineceğiz, gel. Kaçmayın, gelin ha. Evet. Ses aldım. Severim. Hadi be, ben vuramadım ya. 11 kill'le oyunu bitirdik. Olsun. Bu da güzeldi. Bu da güzeldi. Evet. Her şeyin olduğu gibi bu oyunun da sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. 13 kill almış. Neden? MP olamadım ben. Ama neyse. Bir dahaki oyun oluruz inşallah. Arkadaşlar izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Vaktini ayırıp beni izlediğin için gerçekten teşekkür ederim. Gelişmemizi istiyorsan lütfen destek vermeyi unutma. Videoyu beğendiysen beğen, abone değilsen hala lütfen abone ol. Discord kanalımıza bekliyorum seni. Sensiz olmaz. Görüşmek üzere, kal sağlıcakla.